Ya Talhoş, anneciğim siz ne yapıyorsunuz ilaçlarla?
Hayvanları tedavi.
Oyuncak hayvanlarınızı mı tedavi ediyorsunuz? Kaşıkları da almışsınız ama siz. Alperen, ne yapıyorsun sen?
Bende beslenmesi var.
Sende göz damlası mı var? Gözüne mi damlatacaksın hayvanının?
Ben gözlüklü. Bak bir de bir de tota tak.
Aa, inanmıyorum size.
Anne bir de tota tak.
Siz nereden aldınız onları? Ya siz hayvanlarınız hasta oldu, iyi mi edeceksiniz? Hadi paylaşın, paylaşarak oynayın ama. Alperen, Alperen. Hani hangi hayvan hasta Alperen? Göster bir.
Bu ağaca.
Aslan mı hasta?
Anne, anne.
Ne yapacaksın aslana? Efendim oğlum.
Bunu totaya takabilir miyim? Takayım.
Tokayı nasıl takacağız? Tokayı tokayı şöyle tak.
Anne.
Aa, Alperen, abinin ilacını aldın sen. O ne?
Onun ne yaşı var?
Alperen, sen abinin ilacını ver.
Anne.
Ama bak abinin de hayvan hastaymış.
Bu ya.
Evet, o ilaç işte. Onu abiye ver. Onu abiye verecek misin? O ne? Ses mi geliyor içinden?
Hı?
Alperen koş koş. Aslan öksürüyor bak. <laughs> Koş Alperen, ilaç ver. Hani oğlum seninkine de bakayım bir. Aa Talha bak sen göz damlası damlatacaksın. Bak gözü mikrop kapmış.
Zaten tam.
Sen de göz damlası damlat ona. Alperen içirdin mi öksürük şurubunu? Alperen ama o abinin <laughs> için, o içinden gelen sese taktı.
Hayır. Bu da, bu da, bu da yeni yaş var.
Alperen bak abi ilaç bıraktı sana.
Anne, o şey var.
Ses mi var içinde?
Bu.
Ne sesi Alpiş?
Bu.
Var mı? O zaman ver onu abi hadi. Bak abi, abi küsüyor ama ver bakayım. Ama olmaz.
Ya.
Öksürüyor mu hayvan? Oğlum öksürüyor, düşürüp ver anneciğim.
Yase.
İlaç mı vereceksin? Hadi ver.
Anne göstermez.
Evet arkadaşlar, içeriye bir geldim.
Bekle.
Hayvan doktoru olmuşlar. Oyuncak hayvan doktoru.
Ka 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 ka.
Bak. <laughs> Sen ne yapıyorsun anneciğim? Her geçen gün beni daha çok şaşırtıyorsunuz. Nereden aklınıza geldi hayvan doktoru olmak?
Söyleyeyim mi?
Söyle, sen mi buldun yoksa bu fikri?
Anne. Bizim canımız sıkılmış. Sonra şey, bizim eski duyamıza gitti. Sonra bu bir bu hayvan düşmüş mü? Düşmüş. Sonra aslan bacak yaralanmış. Biz de onu tedavi ettik. Sonra bir gittiye atıldılar arkadaşlarının yanına gittiler.
Bu iyi.
Öyle mi?
Anne.
Hmm, rüya görmüş olabilirsin belki oğlum sen.
Anne.
Kırılmış hayvanımın.
Dişi mi kırılmış? Hay Allah, ne yapacağım? Söyle, dişçi ol hadi, dişçi ol. Dişine bak hadi. Dişi, ama dişine bakman için ne yapman gerek? Hiçbir malzeme yok.
Evet.
O zaman rastgele bak, dişi kırılmış mı anneciğim hadi.
Diş.
Alperen sen ne yaptın?
Diş.
Sen ne yaptın iğne yaptıktan sonra? Hala iğne yapıyorsun oğlum, yeter ama aslanın canı çıktı. Alperen?
Güzel. Ya.
İlaç mı vereceksin? E tamam hadi sen ilaç ver bakayım aslanına.
Aa, dinozor da, dinozor da yayılmış.
Hadi. Öyle mi? Hadi dinozoru da tedavi et bakalım Talha.
Ben de.
E, sen neyi tedavi edeceksin?
Bu.
Sen de mi onu tedavi edeceksin?
Ya.
İlaç. İlaç. <laughs> Bak. Bak. Verdin mi ilaç?